Alo? Suat sen misin çocuğum? Ha? Sinop değil mi orası? Ha, İstanbul'dan arıyorum. Suat, annen orada mı? Ay, 2 dakika telefona çağrıver çocuğum. Ben ona bir şey söyleyeceğim. Ha? Tamam tamam, bekliyorum hadi. Alo? Esma? Ay ben Safiye kız. Şekercilerin kızı Safiye. Ha? İstanbul'dan arıyorum. <laughs> Ay nasılsın Esma? Ah canım. Ay ben de çok özledim kız. Beyin nasıl? Ha? Allah'a şükür iyiyiz işte kız. Ne yapacaksın? Kız sen şu anda neredesin Esma? Ha? Yok öyle değil kız. Yani bahçe tarafına yakın mı telefon, onu soruyorum sana. Ha? Ha, bak ne diyeceğim. Ay kız canım çok köyü çekti de. Ay şu telefonu biraz bahçeye doğru tutsan diyorum ha. Ha öyle dedim öyle. Azıcık sesini duyayım kız. Öyle 1-2 dakika yeter bana. Hadi. Ay. Ay tamam. Tamam Esma. Allah razı olsun kız. Ha, sağ ol. Ne yapayım kız işte. Gurbette hasret tüketiyoruz Esma. Ha. Hadi ben kapatıyorum. Sağ ol, çok sağ ol. Hadi herkese selam. Tamam, oraya gelince görüşürüz inşallah. Hadi öptüm canım benim. Hadi. Kim o?
Şekercilerle dedektiflerin minik torunu.
Kız neler aldın böyle Sıdıka?
Malzeme.
Ne?
Sana Sinop yemekleri pişireceğim. Şimdi bunlarla hasret giderirsin, tamam mı? Hadi yürü. Anne kız, bizim sülalede böyle önemli birisi var mı ha? Hani sen diyordun ya böyle Abdülhamit zamanında falan hafiyelik yapmış akrabalarımız diye. Böyle günümüze kadar gelebilen bir hafiye falan oldu mu? Hayır, ben düşündüm de böyle akrabalarımız arasında böyle VIP bir şahsiyete rastlayamadım açıkçası.
Persila'dan var Sıdıka, baban tarafından akrabamız olur. Kız ayaküstü dalga geçmesene anneyle ha? Salak şey. Nereden çıktı şimdi bu soru? Allah Allah. Gece rüyanda soy ağacımıza salıncak mı kurdun Sıdıka? Hay.
Ya hayır yani, başımıza bir iş gelirse arkamız sağlam mı? Böyle sözü geçen bir akrabamız falan var mı? Hatırlı bir kişi diye merak ettim. <laughs>
Merak etme, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey gelmez başımıza. Ha, kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyoruz biz. Ne gelebilir ki, ne olacak yani?
Ya Dünya hali bu anne. Her an başımıza bir şey gelebilir. Bir düşün bakayım ya, hatırlamaya çalış. Böyle ufak da olsa mafyayla bir bağlantımız falan yok mu? Çete mensubu birisi. Böyle hırsız, uğursuz falan.
Kız bana bak, açık konuş bakayım. Sen bir halt mı karıştırdın ha? Sıdıka.
Ne?
Yoksa sen hamile misin ha? Öyle doktor falan mı lazım?
Anne saçmalama ya. Ya bu hem fiziksel olarak hem de biyolojik olarak mümkün değil, tamam mı? Bütün gün cam kenarında divanda öyle oturuyorum. Yastıklardan mı hamile kalacağım? Dedik ya, dünya hali bu. Yani başımıza bir iş gelirse arada böyle bizi kurtaracak birisi var mı bunu merak ediyorum.
Adem'le Havva'nın torunlarıyız. İş soran olursa öyle dersin. Hepimiz insan evladıyız Sıdıka. Ha? Başımıza bir iş gelirse kanun haklıyla haksızı ayırt eder. Öyle ayıyla uyu bilmem neyle işimiz yok bizim.
Sen öyle san. Tamam, kanun haklıyla haksızı ayırt eder. Onu biliyoruz da böyle hızlandırıcı etkisi olan bir akrabamız olsa fena mı olur?
Haklısın aslında kız. Dur ben bir düşüneyim bakayım.
Heh.
Kaçıncı dereceden ünlü olması gerekiyor Sıdıka?
Vallahi ne bileyim. Yani sokaktaki insanların hatırlayacağı kadar ünlü ve hatırlı birisinin olması gerekiyor. Ya Persil adam olur mesela, onu herkes tanıyor.
Ya biri vardı ama adı aklıma gelmiyor Sıdıka.
Ne?
Billy Cosby diyeceğim ama değil.
Bill Cosby mi? Hani şu Cosby ailesinin reisi. İyi de o televizyon dizisi be anne. <laughs>
Hah, onu konuşan adam. <laughs> Ay, o babanın askerlik arkadaşı kız. Tabii herkes tanır onu, herkes.
Hadi. İyi de anne ya, sen bile hatırlamıyorsun adını. Kim hatırlayacak onu?
Olur mu kız? Aa, tok bir sesi var adamın böyle. Hani kim nerede duysa hatırlar. Ben bile öyle. Nerede duysam hatırlıyorum.
Ay 5-10 sene önce olsa gene bir derece anne. Ama şimdi Cosby ailesi mi kaldı be? Kimse hatırlamaz onu. Onu geç. Yani şöyle bize sahip çıkabilecek bir çıkar grubu var mı? Ondan söz ettim.
Dur şimdi benim aklıma geliyor galiba. Ay, ben yumak etiketi biriktirip Ören Bayan Kadın Kulübü'ne üye olmuştum Sıdıka. Ha? Ay, onlardan rica ederim. 7 düvele faks çekerler, arka çıkarlar bize.
Niye komik olma anne ya. Böyle yumaklarla ilgili bir problem yüzünden başımızı belaya soksak neyse. Ben yani çıkar grubu derken daha aktif bir topluluktan söz ediyordum, anlıyor musun?
O zaman abinle konuş kız, onun ninja arkadaşları falan var. Kaç senedir dövüş sanatları kursuna gidiyor oğlan. Ha, bir sürü çevresi falan olmuştur şimdiye kadar.
Abim o kursta kiremit kırmaktan başka bir şey yapmıyor ki. Şu durumda tanısa tanısa öyle kiremit fabrikası sahibini falan tanır herhalde.
Öyle deme abiye kız. Aa, sadece kiremit kırmıyor ki oğlan. O bir dövüş sanatları ustası Sıdıka. Ya hocası Baturalp Dinçdarı Bey ne kadar felsefe öğretiyor oğlana. Tabii. O Baturalp Dişdarı Bey var ya, kız Marmara bölgesinde bir taneymiş, Türkiye'de de 8 tane. O kadar önemli bir şahsiyet o adam. Aa.
Öldüreceğim sen beni anne.
<laughs> Tamam tamam anne. Felsefi açıdan bir problem çıkarsa abimin Baturalp hocasını çağırırız. <laughs> Bana bak, günün birinde olur ya hani böyle Sokrates'le falan aramızda bir çek senet kavgası olur. Mesela Sokrates zorla abime senet imzalatıyormuş ha. <laughs>
Ay bir de Şadan vardı.
Hı? Şadan mı?
Şadan.
O kimdi kız? Ay bir yerden hatırlayacağım ama.
Hiç. Hiç kimse. Öf.
Niye efkarlandın kız anne öyle? Şimdi hatırladım. <laughs> O Şadan. Hani dedem seni zorla babama vermeden önceki ilk aşkın. Hani sonradan Madrid konsolosu olmuş değil mi? Ama ya anne boş ver ya. O herif sen aklına gelince böyle kafayı üşütüyorsun. Hem İspanya'daki konsolosun bize ne yararı olacak be? Derim ki sen onunla evlenseydin VIP karısı olurdun. Ama benim gibi güzel bir kızın olmazdı. Yalan mı?
Doğru doğru. Nereden geldiyse aklıma 27 sene sonra Sıdıka. İşte arada bir ben böyle oluyorum çocuğum. İnsan yaşlanınca duygusallaşıyor. Hay bir şey değil. Yani torunlarımı göremeden babanın elinde kalıvereceğim diye korkuyorum.
Ay durup dururken depresyona atladı kadın. Anne nereden geldi şimdi bütün bunlar aklına ya?
Kız sen sormadın bana önemli bir tanıdığımız yok mu diye, işte oradan aklıma sen soktun.
Oradan da Madrid konsolosluğuna atladın öyle mi?
Elinin körü oldu Sıdıka. Bir tek Şadan mı benim tanıdığım önemli şahsiyet? Bir de Adalet vardı bizim mahalleden.
He.
Birbirimizi çok severdik. Ah ah. Ben evlendiğimde bir kere oturmaya gideyim dedim de baban entel olurum diye ona da bırakmadı. İşte yıllardır hiç görüşmüyoruz.
Kim bu Adalet peki ya?
Kız Adalet Ağaoğlu, romancı.
İnanmıyorum. Sen Adalet Hanım'la.
Hor görme kız anneyi. 30 sene oldu Sıdıka. Görüşmüyoruz. Ben pek severdim bu kızı. Gazetede okudum he. Trafik kazası falan geçirmiş.
Hmm.
Babandan korkudan bir telefon bile açamadım geçmiş olsun diye. Ömrümü çürüttü bu herif benim, ömrümü.
Anne kusura bakma ama sen de fazla ezdirmişsin babama kendini.
Kız ezilmiş mezilmiş deme anneye. Kolaydı demesi değil mi? 17 yaşında gelin olmuşum ben Sıdıka. Baban kapıya koysa deden geri almaz. Ya yani yol bilmem, iz bilmem. Nerede çalışacağım, ne yapacağım, sizi kim büyütecek? Öyle ha, konuşuyorsun sen ezilmiş mezilmiş diye.
Aslında anne var ya, şu anlattıklarından sonra hayatta tanıdığım en önemli insan sensin biliyor musun? Gel sana bir sarılayım.
Ay, sırnaşma bana Sıdıka.
Gel. Oo, canım var.
Sırnaşma çocuğum. Sırnaşma bana yavrum.